Of, Leyla'nın hali hal değil İskender. Bir haftadır geceleri hep bağırarak uyanıyor.
Mecnun da öyle. Kabus üstüne kabus, kabus üstüne kabus. Ne kendi uyuyor ne bizi uyutuyor.
Ben Leyla'yı hiç böyle görmedim. Ya bunlar kavga etmiş falan olmasın?
Diyorum ki oğlum, yavrum, evladım ben senin babanım. Bir derdin varsa söyle çözelim. Yok abi kapalı kutu. Ne yapacağımı şaşırdım.
Al benden de o kadar. Ya bunlar iş ciddiye binince korkmaya başlamış olmasınlar?
O ne demek be?
Ne bileyim ben, şimdiki gençler bir garip. Önce birbirimizi seviyoruz, ölüyoruz, bitiyoruz, yanıyoruz. İlle bizi evlendirin diye tutturuyorlar. Sonra da iş ciddiye binince korkmaya başlıyorlar. Kariyerim ne olacak diye düşünüyorlar herhalde.
Kariyer? Mecnun, kariyer. Kariyer, Mecnun. Yok iyi durmadı bu. Hiç iyi durmadı. Çok şekilsiz durdu be Ömer. Ayrıca evlilikten korkmak neymiş ya? Sen hadi aşık oldun, öyle evlendin. Ben evlenene kadar Pakize'nin adını Perihan zannediyordum.
Yok be adam sende.
Yemin ediyorum bak. Dediler ki Almanya'da bir tanıdığın çok şahane yeğeni var falan. Ama falan derken demeye kalmadan 2 hafta sonra ben kendimi evli çizgili adam pijamasıyla buldum.
Ya İskender, bizim bu çocuklara evliliğin ne olduğunu anlatmamız lazım.
Nesini anlayacağız evliliğimiz? Şimdi bak evlenmeden önce ben nasıl be kafama göre yaşıyordum. Tek tabanca yani sivri külah canınlıyız. Oraya devril, oraya devril o şekil yani.
Oh!
Bir şey yapacağım kafama göre. Ama ne oluyor sonra evlendiğim vakit ne oluyor? Öyle kendi kafana göre hareket edemez. Artık iki kişisin. Her şey iki kişilik. Düşünmeye başladı. Acaba nasıl düşünür? Öyle mi ister, böyle mi ister? O mu hoşuna gider? Bu kafasını mı açar? Eskisi gibi yaşamak yok artık.
Ya.
Bitti gitti, bitti. Eski günler geçti, gitti.
Ya. Ya. Senin gene iyi İskender. Ben bizim hanımın ailesinden neler çektim bir bilsem var ya. Hey! Ben bizim hanımla evleniyoruz zannediyorum.
Ha.
Meğerse bütün akrabalarıyla evleniyormuşum.
<laughs>
<laughs>
Sen akşam akşam beni ne deli güldürdün ya. Bir de ben sana bir şey söyleyeceğim. Bak en şey kısmı ne biliyor musun? Tam alışıyorsun. Tamam. Diyorsun ki artık benim hayatım iki kişilik. Öyle eskisi gibi yok.
Ya.
Bırakıp gidiyor.
Ya.
Dral dedenin düdüğü gibi böyle dımdızlak kalıyorsun ortada. Ne oluyor? Eksiliyorsun. Artık eksiksin. Bir de şöyle mesela 2'den 1 çıkınca kaç kalır? 1 kalır değil mi? Evlilikte öyle değil. Yarım kalırsın. Yarım.
Ya.
Yarım yamalak yaşarsın.
Ölünce sen de onunla beraber ölüyorsun.
Tabii.
Sanki senin üzerine atmışlar gibi toprağa öyle dolanıyorsun ortalıkta. <laughs>
Çok ağır şey yaptım. Pat diye de söyledim.
Bu kimin düşü?
Senin.
Benim düşüm değil mi? Çünkü ben onu tahmin ettim. Çünkü senin düşün olsa bu hayta böyle yatamaz. Kalksana sen. Kalk. Zibidi. Adamcağızın evinde kızım sen de.
Harbi mi diyorsun?
Devam et.
Hayır ben bunu kendi şeyim sandım ya.
Bu benim düşüm. Bir tane lafın yok. Bu benim düşüm.
Aa, ben izlemek sarılacaktım ben şimdi sana.
Susarsan. Biz bunu mu anlatacağız şimdi çocuklara?
Ne bileyim. Ya bu çocuklar evlenince daha mutsuz olacaklar be İskender.
Evet evet, bence de öyle. Bizim ne yapıyor? Bunları ayırmamız lazım Ömer.
Ha vallahi. Bari çocukların başını yakmayalım.
Yani evet. Bir gün üzülürler, iki gün üzülürler, üçüncü gün unuturlar. Sonra da bize dua ederler diye düşünüyorum da nasıl ikna edeceğiz onları? Ne diyeceğiz de ikna edeceğiz yani?
Of. Mecnun, şu çayları tazele oğlum.
Bu ne? Çankırılı nerede ya?
Ay ne bileyim ben, o da bir garip oldu bugünlerde. Bir görünüyor, bir kayboluyor. Ne işler çeviriyor anlamıyorum ki.
Öyle. Ne? Aptal mı bu biraz ya? Aptal mı bu?
Tavuk.